2020 YKS'de sözel alanda Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi nasıl hazırlandı?
İsmim Muhammed Emin Kovan.
Ders çalışma sürecin nasıldı? Nasıl bir stratejin oldu? Seni bu başarıya ulaştırdı? Nasıl deşarj oldu? Paylaşır mısın deneyimlerini? Merhaba değerli arkadaşlar. Ben uzman psikolojik danışman Enes Güney. Bugün bir başka YKS videosuyla karşınızdayız. Röportaj gerçekleştireceğiz. 2020 YKS'de sözel alanda iyi bir derece yapan bir arkadaşımız Muhammed Emin. Muhammed Emin, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Muhammed Emin, 2020 YKS'de oldukça güzel bir başarı elde etmişsin. Özellikle seni tebrik ediyorum. Şu anda Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisisin.
Teşekkür ediyorum.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Güzel. Kısaca kendini tanıtır mısın?
İsmim Muhammed Emin Kovan. Ömer Dinçer İmam Hatip Lisesi'nde mezun oldum. Karaman'da. 2020 YKS'de sözel puan türünde 3871'lik bir sıralama elde ettim.
Oldukça güzel bir başarı.
Evet, Marmara İlahiyat Hazırlık Sınıfı öğrencisi olarak da bu sene öğrenime başlayacağım inşallah.
Gayet güzel. Bugün Muhammed Emin sözel öğrencilerine yönelik önerilerin olacak, taktik, strateji paylaşımların olacak.
İnşallah.
Onlar için kıymetli bir video olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
YKS'ye hazırlık sürecini çok kısaca anlatır mısın bize? Nasıl hazırlandın?
YKS'ye hazırlık sürecim okul maratonuyla başladı. 12. sınıfa başlamamızla beraber hocaların bizleri yönlendirmesiyle beraber biz de başladık diyebilirim.
Hı hı.
Burada birinci dönemde daha çok TYT ağırlıklı bir çalışma.
Hı hı.
İkinci dönemde de hem TYT tekrarı, akabinde de AYT'ye daha çok ağırlık verdik tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
İkinci dönemde de bir AYT ağırlıklı şekilde devam etti diyebilirim.
Şu şekilde 12. sınıf ilk dönem TYT yoğunluklu bir çalışma süreci oldu. İkinci döneme geçtiğimizde de AYT hazırlık süreciyle devam ettik.
Aynen, aynen hocam.
Tabii bir sözel öğrencisi olduğun için daha avantajlısın sanırım, değil mi? Süre anlamında, zaman anlamında.
Yani şimdi şöyle, biz sözel öğrencisi olduğumuz için biraz daha ikinci döneme attık AYT konularımızı.
Hı hı. Hı hı.
Okuldaki sayısal olsun, eşit ağırlık arkadaşlarımız olsun. Bunlar tabii ki de birinci dönemden veya 11. sınıftan biraz daha yoğun olaraktan çalışmaya başlamışlardı.
Evet. Bu uyarın güzel oldu. Diğer alanlar için özellikle eşit ağırlık ve sayısaldan hazırlanan arkadaşlar varsa ve bu videoyu izliyorlarsa onlar daha erken başlamalılar. Senin de tavsiyen bu yönde oldu.
Aynen.
Ders çalışma sürecin nasıldı? Kaç saat çalıştın? Belli bir tempon var mıydı?
Belli bir tempom günlük olarak yoktu. Daha çok haftalık, aylık bir program üzerine ilerliyordum.
Evet.
Bunu da yani her gün şu şekilde şartlamıyordum kendimi.
Hı hı.
Bugün şu kadar çözmem lazım, bu kadar. Kendimi ne kadar rahat hissettim, ne kadar çok çalışacağımı hissettim, o şekilde çalıştım. Yani bir gün 1 saat çalışıp bir gün 9 saat çalıştığım, 7 saat çalıştığım olabiliyordu.
Hı hı. Evet.
Bu değişkenlik gösteriyordu ve ben bu şekilde çalışmayı seviyordum.
Evet.
Bu şekilde de başarıya ulaştım diyebilirim.
Güzel. Her gün belli bir saat limiti ya da hedefinden ziyade Geniş sürece yayılmış değil mi?
Evet.
Kendini iyi hissettiğin, kendini verimli hissettiğin saatler ve günlere daha fazla. Çok istekli arzulu olmadığın zamanlarda kendini yıpratmadın, yormadın diyebiliriz.
Evet, dinlendirdim diyebilirim.
Güzel. Soru çözümleriyle ilgili kaç soru çözdük ya da belli derslerden daha mı ağırlık verdik? Soru türüne, konuya göre nasıl bir stratejin oldu soru çözmeyle ilgili?
TYT'den Türkçe kısmında denemeler üzerinden ilerliyordum.
Hı hı.
Yani konu konu çalışmaktan ziyade denemelerde hangi kısımda yanlışım var bunları tespit ediyordum.
Evet. Burada aslında şu ön test kavramı vardır. Önce bir kendimi ön teste tabi tutuyorum. Hiç konu çalışmadan neyi yapıp yapamadığıma bakıyorum. Ve oradan aldığım sonuca göre eksiklerimi tamamlıyorum.
Evet.
Denemeler üzerinden eksik olduğum konuların telafisi, tamamlama vesaireyle devam ediyordu süreç.
Aynen.
Ders çalışma prensibin nasıldı? Yani videomu izlediğin, konu anlatımı kitaplarla mı daha çok haşır neşir oldun, deneme mi çözdün, soru bankası mı? Neydi daha çok üzerinde durduğun olay?
Daha çok üzerinde durduğum olay konu anlatımı, video üzerine konu anlatımı dinliyordum.
Hı hı.
Ve daha sonra haftalık veya ne zaman okulun belirlediği süreçlerde de denemeler yapıyorduk.
Evet.
Bununla ilgili de üzerine denemelerimi çözüyordum. Yani bir soru çözme süreci de oluyordu.
Daha çok konu dinleyen bir öğrenciydin.
Denemeler üzerinden. Evet.
Sosyal medya platformlarındaki konu anlatımlarını dinledin.
Evet.
Daha çok deneme çözdün. Bu şekilde başarıya sen ulaştın. Senin başarı sırrın buydu.
Evet.
Stratejin buydu. 2020 YKS'de oldukça güzel bir başarı elde etmişsin. Bu başarı yolunda iyi yaptığın, doğru yaptığın, tavsiye edebileceğimiz neler olabilir? Neler seni bu başarıya ulaştırdı?
Sakin bir çalışma süreci beni başarıya ulaştırdı diyebilirim.
Soğukkanlı mısındır? Şu anda da olduğu gibi.
Soğukkanlıyım.
Evet.
<laughs> Biraz soğukkanlıyımdır.
<laughs> Evet.
Burada kendime bir güven söz konusuydu ve şöyle bir durum vardı. Hedefime kilitlenmiş bir şekilde ilerliyordum. Hani günlük çalışmadan ziyade genele yaydığım bir çalışma var dedim ya.
Hı hı. Evet.
Hani yapacağım neti kendime hedefle bunun üzerinden bir çalışmayla gidiyordum. Bu sakinlik benim işime yaradı.
Marmara İlahiyat hedefin miydi?
Marmara İlahiyat birinci hedefim değildi diyebilirim.
Evet.
Ama ilk üç hedefimin arasındaydı.
Motivasyonel anlamda hedeflerimiz olabildiğince uç noktalarda olmalı değil mi? Ulaşılabilir, makul ve bizi zorlayıcı.
Evet. Hedefler olaraktan şöyle bir tavsiyede de bulunabilirim. Bir şehir tercihi, bir bölüm tercihi, bunlar gerçekten çok önemli.
Sınav hazırlık sürecinde ne hatalar yaptın? Gençler neye dikkat etsin?
Belirli bir düzenden çıkmamaya dikkat etsinler. Fazla aralık da vermesinler.
Hı hı. Kendilerini gereksiz yorma ve yıpratmadan uzak kalsınlar.
Evet.
Kendilerini iyi aktif hissettiklerinde saldırsınlar.
Yani ben biraz daha şunu gördüm.
Kısacası bu.
Gerekli olan testleri çözdüğüne kendini bir noktada inandırması gerekiyor öğrencinin.
Evet.
Yani ne kadar çok test çözerse o kadar detaya iniyor diyebilirim.
Çok soru çözmekten ziyade etkili ve verimli soru çözmek.
Evet.
Doğru soruyu çözmek değil mi?
Doğru soruyu.
Doğru soruyu, doğru konuyu,
Doğru kaynağı bulmak diyebilirim.
doğru kaynak temini.
Evet.
Boş zamanlarında neler yaptın? Kendini nasıl rahatlattın? Nasıl deşarj oldun?
Arkadaş grubumuz vardı bir lisede.
Hı hı.
Bunlarla birlikte yani hadi çıkalım gidelim tarzında imkanımız olursa genelde bir piknik, mangal tarzı bir yerlere giderdik.
Güzel.
İmkanımız olmadı dahilde de çarşıya iner, Atıyorum bir öğle yemeği yerdik.
Hı hı.
İnternet kafeye giderdik. Genelde internet kafeye giderdik.
Evet.
Veya PlayStation. Ne denk gelirse.
Aran iyi midir bu tarz online oyunlarla ya da bilişimle?
Oyunlarla aram gerçekten <laughs> iyidir.
<laughs> Güzel.
Yani çok oyun oynamamdan hatta sınav sürecimde annem hatta bilgisayarı almakla bile tehdit edildi. <laughs>
<laughs> Güzel. Artık bunları açtık değil mi?
Ya aynen şu anda hedeflerimize ulaştık diyebilirim.
Üniversiteliyiz inşallah. Güzel. Güzel.
<laughs>
Senden şunu hatırlamanı isteyeceğim. 2020 YKS'ye girdiğin gün nasıl oldu, neler oldu? Bunu paylaşır mısın deneyimlerini?
Sınav anına kadar evden çıkıp hatta gecesinden yatmadan başlayan bir süreçle birlikte uyuyamamakla beraber
Kaygı mı vardı? Stres, kaygı, belirsizlik.
kaygı, stres, heyecan bunlar uyutmuyor zaten.
Hı hı.
Hangi bir durum olduğunda zaten sadece sınav anı değil, çoğu durumda heyecan olduğu zaman bir iki saat uyunmuyor zaten.
Hı hı. Heyecanlı mıydın bir gün önce?
Biraz heyecanlıydım.
Evet.
Yani insan verdiği emeklerin karşılığını almak istediği zaman heyecanlanıyor.
Gayet güzel. Evet.
Heyecanlıydım. Gece normalde 10-11 gibi yatan bir insanım. Özellikle sınav sürecinde biraz da uykuma dikkat ediyordum.
Hı hı.
11'de normal uykumun ileri vaktinde yatağa girmeme rağmen 1-1.30 gibi uyuyabildim.
Evet.
Sınav sabahında kalktığımda da okula gidene kadar, hatta sırama oturana kadar bir heyecan vardı.
Hı hı.
Okula vardım. Elimde su şişesi vardı. Sıramı buldum. Su şişesini koydum. Sonra lavaboya çıktım. Sınavın başlamasına daha bir süre vardı.
Evet.
Yani yarım saat 45 dakika kala içeri girmiştim.
Erken girmişsin sınav sınavına.
Erken girdim.
Evet.
Orada okuldan arkadaşlarla karşılaştık. Orada muhabbet falan biraz heyecanımızı azalttı.
Güzel.
Daha sonra sınav anına kadar heyecan devam etti. Sınav başladıktan sonra sınav anıyla birlikte heyecan bitti diyebilirim.
Gayet güzel. Aslında ilk 30 saniye ya da ilk 3 dakikayı sağlıklı atlatabildiğimizde her şey normale dönüyor değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evde deneme çözermiş gibi bir hava.
Aynen. Ya denemelerdeki ciddiyete bürünü veriyorsunuz bir anda. Öyle söyleyeyim.
O halde evdeki denemeleri de sınav ciddiyetiyle yapmalıyız değil mi?
Evet.
Süre tutarak, masada, sandalyede.
Yani evden ziyade biraz daha toplu ortamlarda deneme, yani bir sınav ortamında atıyorum bir sınıf ortamında diyeyim.
Hı hı.
Çok kütüphane, kalabalık ortamlarda bu insan biraz daha kendini alıştırıyor diyebilirim.
Kütüphane, sınıf, kalabalık ortamlarda deneme çözülmeli. İlahiyat kazanmak için öğrenciler hangi alanları, bölümleri çözmeli bir sözel öğrencisi?
TYT alanında zaten iki ayaktan oluşan bir sınav zaten.
Hı hı.
Bir TYT, iki AYT.
Evet.
TYT alanına zaten sayısal eşit ağırlığı sözeli herkes istediği alandan çözebiliyor.
Oradaki 120 sorunun tamamı çözülmeli ya da çözülebilir.
Aynen. Bir zaten isminden de belli olduğu üzere bir temel yeterlilik testi.
Hepsi evet.
O yüzden herkes kendini orada bir görüyor.
Hı hı.
Bu zaten %40 etkili bizim puanımızda.
Evet. Güzel.
Alan sınavında da biz sözelciler olaraktan sosyal bilimler 1 ve sosyal bilimler 2 testini çözdük.
Sosyal 1 ve sosyal 2 sözel öğrencisi, ilahiyat kazanmayı düşünenler, sözelden tercih yapmak isteyenler bu alanları çözecek.
Evet, sözel öğrenciler, ilahiyat kazanmayı düşünenler. Evet.
Peki hazırlık sürecinde bu derslerden en çok hangisi seni zorladı ve nasıl hallettin bunu?
Bu derslerden edebiyat beni biraz zorladı.
Hı hı.
Yani edebiyat şöyle zorladı. Belirli bir kısım yok yani ezberleyeceğin bir metin olur, ezberlersin, bunun gibi değil.
Hı hı.
Yani çok fazla yazar var, çok fazla eseri var ve çok fazla tür var.
Evet. Evet.
Yani bir yazarın 10 eseri var. 4'ü romanda, 3'ü hikayede, 2 gezi yazısı, 1 anı türünde mesela.
Bunlar daha çok ezber mi, soru üzerinde görerek mi, nasıl gelişti bunları kavraman, hafızaya alman?
Bunları ben soru üzerinde görmelerini tavsiye ediyorum.
Bol soru çözmek değil mi?
Evet, yani soru üzerinde hiç olmazsa sınav anında bir iki şıkkı eleyebilirler.
Şahane.
Hiç olmazsa diyorum.
Edebiyat için bol soru çözdüğümüz takdirde yazarlara, eserlere ya da hangi dönemde geçtiğine bir hakimiyet gelişiyor.
Evet.
Değil mi?
Evet ve edebiyatta kulağın biraz dolması gerekiyor. Yani ben konu anlatım hani aşina olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Aşina olmak. Evet. Hı hı.
Yani kendi açımdan özellikle. Ben çok fazla konu anlatım dinledim.
Hı hı.
Edebiyatla ilgili, yazarlarla ilgili.
Evet.
Buradan kulağımda kaldı, kaldı, kaldı derken sınav anında iki şık, üç şık derken doğru yanıta ulaştım diyebilirim.
Yapmış olduğun dinlemeler ciddi manada faydasını gördün başarı noktasında.
Evet.
Güzel. Muhammed Emin, son olarak senden 2021 YKS'ye girecek olan öğrencilere tavsiyeler diliyoruz.
Denemeleri aksatmamaları. Yani denemeleri nerede koyarsanız sınavı da orada alırsınız demek istiyorum. Ekstradan sakin ve özgüvenli bir şekilde çalışmalarını diliyorum. Yani çünkü korkarak veya heyecanlı, stres yaparaktan bunlar sizi başarıya ulaştırmayacaktır. Bunların haricinde de yine bol soru çözümü ve planlı çalışma diyebilirim.
Evet, bugünkü yayınımızda genel olarak sakin, kontrollü, soğukkanlı değil mi?
Evet.
Bir arkadaş vardı karşımızda. Sınav hazırlık sürecinde de bunları yaptın. Sakinliğini korudun. Kontrolü elden bırakmadın. Çok fazla gereksiz çalışmak ya da çok kendimi yıpratmak yerine daha öz, daha nokta ve hedef odaklı değil mi? Bu içeriklerle haşır neşir oldun ve başarıyı elde ettin.
Evet.
Muhammed Emin, sana çok teşekkür ediyoruz bugünkü katkı ve paylaşımların için.
Ben de teşekkür ediyorum hocam.
Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Bundan sonraki içeriklerden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılarla dolu günler diliyorum. Yolu yürümeye başladığında yol sana görünür. Mevlana.